Proje geçtikten sonra görüştüğümüz arkadaşlarımız çok çok yardımcı oldular. Her konuda soru sorduk, döndüler. Her konuda iletişim kurabildik. Ee, hani onlara ulaşamıyoruz dediğimiz hiçbir an olmadı.
Projemiz Karaköy Belediyesi e, girişimcilik, iş geliştirme, inovasyon ve ticarileştirme projemiz. ENHANCER projesi kapsamında başvuru yapmıştık. Bu projemiz sonuçlandı belediye lehine. E, şu anda projenin uygulama aşamasındayız.
ENHANCER e, projesinden bu projeyi aldığımızda çok memnunum. Bizim projemiz Suruç Girişimcilik ve Tasarım Merkezi projesi. Proje kapsamında arkamızda görmüş, görmüş olduğunuz binayı e, küçük bir mobilya atölyesi ve hazır giyim atölyesine dönüştüreceğiz. Buradaki amaç e, ilçemizde bulunan e, göçmenlerimizi ve yerel halkımızı mobilya ve hazır giyim alanında uzmanlaştırarak girişimciliğe teşvik etmek.
Projemiz şu, Gaziantep'te biliyorsunuz bir e, gastronomi altyapısı var, çok güçlü bir altyapı. Hem e, böyle bir kültür var, hem böyle bir fiziksel ortamımız var. E, biz bunları değerlendirmek istedik siz e, proje çağrısına çıktığımızda. E, ve Gaziantep Gastronomi Girişimcilik Merkezi kurmayı planladık.
Biz her ne kadar proje yazsak da birinin bizi dışarıdan izlemesi çok önemli. Biz çünkü bazen hani işletmenin içerisinde hedeflerimize böyle kilitlendiğimizde e, bazı şeyleri göremiyor olabiliriz. Ama projelerin etkilerinin çok daha farklı yerlere değmesi gerekiyor. E, çok memnunuz. Bundan sonraki aşamada böyle olacaklarına inandığımız için bir önerim yok.
I C M P D ile birlikte çalışma gerçekleştirdik. Proje başvuruları sonucunda Gaziantep Teknopark içerisinde ofis yapılanmasına gidip hem Türk hem Suriyeli girişimcilerin bu ekosistemden faydalanması için çalışmalar yaptık. Yaklaşık yüz kırk tane girişimciye burada ev sahipliği yapacağız. Bunlardan ön kuluçka olan yaklaşık yüz firma olacak. Bunun dışında da kırk tane de şirketleşme aşamasına geçen kuluçka ve şirketler oluşturulacak.
Burhan Akyılmaz, İpek Yolu Kalkınma Ajansı Genel Sekreterliği görevini yapıyorum. ENHANCER ekibiyle daha önce de farklı alanda çalışmalar yaptık. Bir deneyimimiz, bir işbirliği birikimimiz var. Bunu fırsat olarak bu çalışmaya da eklemiş olduk. Sürecin başından beri Enhancer'la çok iyi işbirlikleri içerisindeyiz. Sürecin yönetimi, kurgusu, organizasyonu, yaygınlaştırılması konusunda ortak çabamızla en iyi başardı, en iyi başardığımızı düşünüyorum.